Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye-Güney Afrika İş Forumu'nda konuştu. Erdoğan, Somali'nin başkenti Mogadişu'da meydana gelen patlamanın İslam'da yeri olmadığını vurguladı.
Ne yazık ki bugün toplantı esnasında aldığımız haber yüreklerimizi gerçekten yine farklı bir şekilde burktu. Zira iç savaş tekrar bir canlanma temayülü göstermiş ve orada yapılan bu tür bir bombalama neticesinde de sayısı şu anda belli değil. 50 midir, 60 mıdır? Çünkü değişik değişik şu anda haberler geliyor ve hala orada çatışma devam ediyor. Bunu bir defa İslam adına yaptığını söyleyenlerin, çok açık net söylüyorum, İslam'la alakası olamaz. Zira İslam bir terör dini değildir. İslam anlamı itibariyle de bir barış dinidir. Ve bunun mensubu olduğunu söyleyenler de İslam adına insan öldürmeye kalkmasınlar. Yaptıkları iş tamamıyla İslam dışıdır. İslam'la yakından uzaktan alakası yoktur.